Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız ve aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu bakımı yap, bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere korkularınızdan kurtulmak için bir işlem anlatıyorum. Yani kendi içinizde korkular varsa ya da kaygılar varsa bunların gitmesini sağlayan bir işlemdir. Buraya yazdığımız nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını sağlıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki korkular, kaygılar hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından benden ücretsiz yıldızname talebinde bulunun. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O bakımı yaptıktan sonra bunu yapalım. Nereden ulaşıyorsunuz? Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.